C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul'un ardından başkentte de din adamları ve gazetecilere iftar verdi. Gecenin sonunda bir de konuşma yaptı. Atatürk'ü en çok biz kullandık diyerek dikkatleri üzerine çekti.
Onun devrimlerini yeterince özümsemiş değiliz. Ona en büyük kötülüğü biz yaptık. Emin olun en büyük kötülüğü yapanlar adını en çok kullananlardır. Rahmetli İlhan Selçuk bunu yapanlara gardırop Atatürkçüsü derdi. Kendi iktisatçı değil, bilim insanı değil bir askerdi. Cepheden cepheye koşmuş, öbür dünyaya giderken kefeniyle gitmiş.
Kemal Kılıçdaroğlu ilginç bir değerlendirmede Hazreti Muhammed için yaptı. Kılıçdaroğlu Hazreti Muhammed'in en büyük devrimci olduğunu söyledi.
Bütün peygamberler devrimcidir. Dünyayı değiştirdiler. Milyarlarca kişiyi etkilediler. Hazreti Muhammed tarihin gördüğü en büyük devrimciydi. Yeni bir çağ açmıştır.
C H P lideri konuşmasında ahlak vurgusu yaptı. İsim vermedi ama siyasilere göndermede bulundu.
Yalan söylememek evrensel bir kuraldır. Bir politikacının halkına yalan söylemesi ağır bir suçtur. Yalan söylüyorsa makamında oturmaması lazım. Kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Bize hesap verecek kişiyi iktidara getirmeliyiz.